Dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. Videoyu sonuna kadar izlemeyi ve like atmayı unutmayın. Ayrıca kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Hepinize iyi seyirler.
İdmana Jesus damgası başlığıyla devam edelim. Dinamo Kiev'e elenmenin moral bozukluğunu üzerinden atmaya çalışan Fenerbahçe'de Jesus dünkü antrenmanda en az oyuncular kadar efor sarf etti ve onları Slovacko maçına motive etmeye çalışıyor demiş. Ve haberde de 8 oyuncu katılmadı. Portekizli teknik adamın taktik çalışmayı zaman zaman durdurarak oyuncularına uyarılarda bulunduğu belirtildi. Mert Hakan Yandaş'ın günü özel program dahilinde yaptığı çalışmalarla tamamladığı Serdar Aziz, İrfan Can, Ferdi, Joshua King, Altay ve Pedro'nun tedavilerine devam edildiği açıklandı. Sırt ağrıları olan Szalai'nin de tedbir amaçlı antrenmana çıkmadığı belirtildi. Diğer taraftan da yine transferle ilgili olarak görüşmeler tam gaz devam ediyor. Sol bek transferinde an itibariyle ön plana çıkan Alioski için teknik heyetin onayı bekleniyor. Yedek kaleci konusunda ilk aday Ertuğrul Taşkıran'ın kulübü Kasımpaşa ile de görüşmeler sürüyor. Alioski ismi de şu anda Türkiye piyasasında Beşiktaş'la da daha önce anılmıştı. Şimdi de Fenerbahçe ile anılmaya devam ediyor.
Fenerbahçe, UEFA Avrupa Ligi 3. eleme turu ilk maçında Perşembe günü İstanbul'da Slovacko ile karşılaşacak. Sarı lacivertliler sezon başlamadan hemen önce çıkacağı bu zorlu sınavın hazırlıklarını sürdürüyor. Teknik direktör Jorge Jesus bir yandan da tedavisi devam eden futbolcuların durumuyla yakından ilgileniyor. Sakatlığı geçen ve çalışmalara başlayan Mert Hakan Yandaş'ın kadroda yer alma olasılığı yüksek görünüyor. Diz travması nedeniyle tedavisi süren Altay Bayındır'ın durumuysa takip ediliyor. Altay forma giyecek düzeye gelmezse kaleyi Ertuğrul Çetin devralacak. Kasığında zorlanma bulunan Ferdi Kadıoğlu'yla darbeye bağlı zorlanma yaşayan İrfan Can Kahveci'nin de ilk maçta forma giymesi zor görünüyor. Ferdi ve İrfan Can'ın rövanş maçında oynama olasılığı daha kuvvetli. Ayağı burkulan Joshua King'in de durumu belirsizliğini koruyor. Üst adale yırtığı bulunan Joao Pedro ile Serdar Aziz ise bir süre daha sahalardan uzak kalacak.
Fenerbahçe, Gökhan Akkan ile anlaştı. Önümüzdeki sezon kaleci rotasyonu için bir arayışı olan Fenerbahçe, bir süredir çeşitli adaylarla görüşmeler yapmaktaydı. Fenerbahçe'de kaleci transferi için gündeme gelen isimlerden birinin de Rizesporlu Gökhan Akkan olduğu ciddi bir şekilde konuşuluyordu. Rizespor yönetimiyle bir süredir Gökhan Akkan'ın transferi için görüşme halinde olan Fenerbahçe'nin, uzun süredir devam eden pazarlıkların sonucunda anlaşmayı sağladığı öğrenildi. Gökhan Akkan'ın, Rizespor'un geçtiğimiz sezon Süper Lig'e veda etmesinin ardından takımdan ayrılma yönünde bir isteği olduğu biliniyordu. Rizespor'un yeni sezon öncesinde oynadığı hazırlık maçlarında da kadroda yer almayan Gökhan'ın takımdan ayrılmasına kesin gözüyle bakılıyordu.
Fenerbahçe'ye transfer olmaya çok sıcak bakan tecrübeli kaleci için Karadeniz ekibine 1,5 milyon euro bonservis ödenmesi bekleniyor. Sarı lacivertliler golcüsünü Brezilya'da buldu, Pedro dos Santos. Süper Lig'in başlamasına çok kısa bir süre kala forvet transferi için girişimlere hız veren Fenerbahçe rotasını bir kez daha Flamengo'ya çevirdi. Şu ana kadar Brezilya kulübünden Willian Arao ve Gustavo Henrique'yi alan Sarı lacivertliler şimdi de gözünü Pedro dos Santos'a dikmiş durumda. Yönetimin 25 yaşındaki futbolcunun transferi için harekete geçtiği öğrenildi. Teknik direktör Jorge Jesus 2020 yılında Flamengo'yu çalıştırırken Pedro'nun transferini gerçekleştirmişti. Brezilya kulübü o dönem yıldız futbolcuyu Fiorentina'dan kiralamıştı. 2021 yılında ise Pedro'nun bonservisi 14 milyon euro karşılığında alınmıştı. Ancak Brezilyalı forvet şu ana kadar beklentilerine tam olarak karşılayamadı. Geçtiğimiz yıl 42 maçta 12 gol atabilen Pedro, bu yıl ise Brezilya Ligi'nde 16 maçta 6 golde kaldı. Jesus'un Pedro ile Fenerbahçe yönetimine çok olumlu bir rapor sunduğu ve kısa süre içinde resmi temasların başlayacağı öğrenildi. Alınan bilgilere göre Sarı Lacivertliler piyasa değeri 10 milyon euro olan yıldız futbolcu için ilk olarak satın alma opsiyonlu kiralama teklifi yapacak. Bir kez Brezilya milli takımının formasını giyen Pedro dos Santos 1.85 boyunda. Fenerbahçe'de sürpriz bir ayrılık kapıya dayandı. Geçtiğimiz sezon bedelsiz olarak transfer edilen ve attığı gollerle takımın en flaş isimlerinden biri olan Serdar Dursun gemileri yaktı. Teknik direktör Jorge Jesus'la yıldızı bir türlü barışmayan ve forma şansı bulmakta çok zorlanan milli futbolcunun yöneticilerle görüşerek ayrılık talebini ilettiği öne sürülüyor. Serdar Dursun'un şartların bu şekilde devam etmesi durumunda takımda kalmak istemediği, Almanya'dan da bazı talipler olduğu belirtiliyor. Fenerbahçe'ye 20 milyon euroluk teklif. Fenerbahçe'de yeni sezon öncesi transferde sıcak gelişmeler yaşanıyor. Fenerbahçe'de Kim Min-jae'nin 18 milyon 50 bin euro karşılığında Napoli'ye satılmasının ardından sarı lacivertli futbolculara olan ilgi yeniden canlandı. Dimitrios Pelkas, Attila Szalai ve Miha Zajc için Fenerbahçe'ye ciddi tekliflerin geldiği bildirildi. Kulübe yakın kaynaklar gelen tekliflerin toplam 20 milyon euroyu bulduğunu ifade ediyorlar. Tekliflerin ardından gözler teknik direktör Jorge Jesus'a çevrilmiş durumda. Portekizli teknik adamın gelen tekliflerin ardından yönetime Szalai'nin takımda kalmasını istediği ve Kim Min-jae'nin ardından böyle bir kaybın ağır olacağını ifade ettiği öğrenildi. Jesus'un Pelkas ve Zajc'ın transferlerine ise onay verdiği ifade ediliyor. Pelkas'a Hull City'den teklif geldiği öğrenirken Zajc'a iki İtalyan kulübünün talip olduğu iddia ediliyor. Szalai için ise hem İngiltere hem de İtalya'dan tekliflerin olduğu gelen haberler arasında.
Yönetimin Pelkas ve Mihan'ın satışı için mesai harcadığı bu iki futbolcudan maksimum geliri elde etmek için çaba sarf ettiği bildirildi. Ancak Szalai için teklif astronomik boyutlara ulaşırsa Macar stoperin de satışının gündeme gelebileceği öğrenildi. Attila Szalai, şimdiye kadar 27 kez Macaristan milli takım formasını terletti. 24 yaşındaki futbolcu 2021 Ocak'ta Sarı Lacivertli kulübe 2,2 milyon euro bonservis bedeliyle transfer olmuştu. Genç stoper, Fenerbahçe'de 65 maça çıkarken 5 gol 2 asistlik performans ortaya koydu. Macar futbolcu gösterdiği performansla Sarı Lacivertli taraftarların sevgilisi haline gelmişti. Fenerbahçe'ye Samatta müjdesi. Gent devreye girdi. Fenerbahçe'de kadroda düşünülmeyen ve takımdan gönderilmesine kesin gözüyle bakılan Samatta'ya talip çıktı. Gent, Samatta'yı sezon sonuna kadar kiralamak için Fenerbahçe'ye teklif yaptı. Fakat bununla birlikte Belçika kulübü, Tanzanyalı oyuncunun maaşının tamamını karşılayamayacağını da Sarı Lacivertli kulübe iletti. Söz konusu teklifin ise yine de değerlendirilmesi bekleniyor. Fenerbahçe, Samatta'yı 2020-2021 sezonu başında zorunlu satın alma maddesiyle Aston Villa'dan kiralamıştı. 2021'i 2022'yi ise Royal Antwerp'te geçiren 29 yaşındaki santriforun, Sarı Lacivertlilerle 2 yıllık daha kontratı bulunuyor. Büyük umutlarla transfer edilen tecrübeli futbolcu, çubuklu formayla Spor Toto Süper Lig ve Ziraat Türkiye Kupası'nda çıktığı 29 maçta takımına 6 gollük katkı ancak sağlayabildi.